Efendim selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Az önce sizlerle burayı gezdik ama siz onu izleyemediniz. Neden? Çünkü mikrofonu açmamışım. Çok şaşırılacak bir olay aman yarabbim. O yüzden bir tık daha hızlı gezeceğiz. Çünkü az önce ben gezdim. Siz de gezseydiniz ne yapayım? <laughs> Şimdi mikrofonu açtım, bakıyorum arada. Evet, kaydediyor mikrofon, kaydediyor. Louwman Exclusive Cars'dayız. Utrecht'te. Şimdi beraber hızlıca bir arabaları dolanalım. Buraya bir arabaya bakmaya geldim. Diğer baktığım başka bir araba aklımı çeldi. Büyük ihtimal ikisini de alamayacağım. Ama gelmişken şöyle bir dolanalım etrafta. Burada video çekmek yasakmış. İzin aldım. Dedim ki hiç kimsenin yüzü videoda olmayacak. Olur mu? Olur tabii dediler o zaman. Hassasiyeti gösterirseniz çekebilirsiniz istediğiniz kadar dediler. Çekeceğiz. Arabalara bakacağız. Hadi bakalım. Dedim neden izin yok? Böyle genel çekmeye ilk başta onu sordum. Neden izin yok dedim. İnsanlar dedi buraya kız arkadaşlarıyla geliyorlar falan dedi. Dedim işte hanımları görmesin falan <laughs> dedim. Tövbe estağfurullah. Tamam dedim, tamam neyse hadi. Arabaları çekelim sadece. Evet, şu Maserati'lerden başlayalım. Ucuzlardan başlayalım. Arkadaşlar buradaki en ucuz araba bunlar. Maserati Quattroporte SQ4 411 beygirmiş. 68 bin euroymuş. 77 bin kilometrede. Biraz hızlı dolanalım. <laughs> Çünkü dedim ya az önce ben dolandım buraları hep gezdirdim size. <laughs> Ghibli S Q4 84 bin euro. Kilometresi 10.400 kilometre. Şöyle az uzaktan gezeyim değil mi? İçine almıyor yoksa. Şuradan başlayalım. Şurada 4S var. 4S'in fiyatı 200 bin euro ve 19.500 kilometre. Az önce gezdiğim için artık tabelaları biliyorum ezbere. Karbon tavan, karbon aynalar var. Fiyatı ciddi pahalı. Yani 992'ler inanılmaz pahalı. Neden bu kadar pahalı bilmiyorum ama 992'leri Porsche yapmış. Güveniyor kendilerine. Baya baya pahalı. Evet, burada gördüğüm şu ana kadar en pahalı araba bu. Belki başka yerlerde daha pahalı arabalar vardır ama şöyle bakalım. Mesela şu zaten 620 R'ın fiyatı yok. Yani o çok daha pahalıdır belki. Şuna bakalım. 812 GTS 590 bin euro. Arkadaşlar araba kaç kilometredeymiş? 6545 kilometredeymiş. Yeni sayılır zaten. Arkasındaki Superfast de 368 bin euro. Onun tabii biraz kilometresi var. 21 bin kilometrede. Ferrari için bayağı kilometre. Alt taraf gördüğünüz komple karbon. Şurada da ön kamerası vesairesi var. McLaren Qualified 620R karbon aynalar. Karbon tavan. Yukarıda da karbon scoop var. Motora air intake vazifesi görüyor. Buradan hava aktarıyor. Görüyor musunuz? Koltukların inceliğini, ince karbon. Tabii canım. Weight saving. Buralar falan hep karbon zaten. Araba komple karbon. 620R. Richard Mille. Burası sponsor herhalde. Burada Brabus S63 AMG var. 80 bin kilometre civarında ve fiyatı 150 bin euro. Çok güzel duruyor.
Ama işte sıkıcı araba. Bunları sürmek sıkıcı. Az önce o konulardan bayağı bahsettim ama mikrofon gittiğince o ilk muhabbetin tadı olmuyor ikincisinde kesinlikle. Şimdi arkadaşlar burada Urus var. Urus'tan sonra arkaya doğru geçeceğim. Benim aklımı çelen McLaren'a geçeceğim. Urus bu uygun fiyatlı Urus. 340 bin euro civarında. Hazır uygunken birkaç tane alın arkadaşlar bunu. Bak bu fırsatları kaçırmayın. <laughs> Bunlardan almak lazım. Şaka bir yana Urus için uygun fiyat. Çünkü 380-390 binde genelde Uruslar. Bu 37 bin kilometre demiş tabi. Model yılına göre kilometresi bayağı bir fazla. 2020 model. Urus için fazla yani. Normalde fazla değil de işte Urus için fazla. O yüzden piyasadakilerden biraz daha uygun. Herhalde bu sıkıcı renginden dolayı da biraz uygun olmuş olabilir. Gümüş renkli Urus. İnsan böyle gümüş renkli Urus mu sipariş eder sipariş ederken ya? 310 bin euro McLaren. Neymiş bu? 720 S mi? 600 LT'ymiş. Nasıl anlamadık ya? Arka kanada bakaydık anlardık. Egzoz çıkışları falan yukarıda iki tane kocaman. Oraya bakmamışız. Bunun fiyatı 310 bin euro. Hemen yanındaki 600 LT'nin bu kupesi karbon tavan. Bu normal Spider 330 bin euro. 7500 kilometrede. Çok güzel duruyor. Bir McLaren da burada var. Bu da 720 S sanırım. Şöyle. Utrecht'teyiz arkadaşlar bu arada. Utrecht'teki ana yolun kenarında görünen o yerdeyiz. Sarı kaliperler güzel oluyor siyahta. Şurada yine bir McLaren GT var. 224 bin euro. Kilometresi 13.500'müş. Çok güzel araba. Fişek gibi araba. 770 beygir araba. Ama McLaren alsam büyük ihtimal bunu almam. Ama en güzellerinden biri de buymuş. Yani sürüş zevki olarak çok güzelmiş. Ama almam büyük ihtimal. Burada arkadaşlar aklımı çeviren arkadaş bu. Yukarıdaki baktığım GT3'ye göre çok çok daha uygun fiyatta. 30 bin euro daha uygun fiyatta. Ve 570S yani kupe. Spider falan değil. Spider'larda birkaç hatalar var. İşte kapısı tam kapanmıyor. Eğer car wash'a girerseniz, girmemen lazım da normalde. Manyağın biri McLaren'la car wash'a girmiş. Arabanın içine şaldır şaldır su akıyordu böyle. Bunun fiyatı 169.950. Hani bizimkinin üzerine bir 30-40 versek alınabilir. Ama birazdan üst kata çıkacağız. GT3'ye bakacağız. Benim dediğim GT3'ye. O çok çok daha pahalı bundan. 675 LT. Oh, mermi ya mermi. 330 bin euro. Tam bir track arabası. 500 taneden bir tanesiymiş arkadaşlar. Öyle diyor. Şuralar falan komple dry carbon, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Belli oluyor mu? Şimdi belli oluyor. Performante'ye atlamayalım. Performante'ye de bakalım. Sonra şuradan Ferrari ve öbür GT'ye bakar yukarı çıkarız. Benim baktığım araba en yukarıda. Lamborghini Huracan Performante 320 bin euro. 14 bin kilometrede. Şuralar forged karbon arkadaşlar. Bakın normal karbon değil. Dövülmüş karbon diye geçen şu desenden. Şu deseni gördüğünüz zaman anlarsınız forged karbon olduğunu.
O bayağı bir pahalı bir malzeme. Bunların sanırım ön lipleri ve kanatları forged karbondan yapılıyor idi. Kanada şöyle yaklaşırsak görürsünüz, biraz granit mermer gibi böyle bir deseni var. Forged karbon çok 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 hafif, güzel. Bak şuralar da forged karbonmuş hepsi. Performante ya, o yüzden. Performans olması lazım. Şurada Ferrari var. Güzel Ferrari. Kırmızı. Hiç anlamıyorum Ferrari'lerden ya. F8 mi bu? F8 Spider. Herhalde F8'dir değil mi? Burada yine bir tane GT var. McLaren GT. Araba güzel mi kötü mü karar veremiyorum. Çok güzel görünüyor ama ben tabii LT'lerin hastasıyım. Egzozlar yukarıda olacak falan filan. Ama bu da çok güzel bir araba. 214 diyor burada. McLaren'lardan sonra yukarı çıkacağız. 720S var. 340 bin euro. Karbon kaput Spider. Kocaman karbon kanat. 720S. İç detayları da çok güzelmiş. Şunu da göstereyim dur. Şu değişen ekran var ya. Orası da karbon. Şu içi, şuralar oldukça çirkin. <laughs> Bir 720S de burada var. Bu daha uygun diğerine göre. Bakın size şunu göstereyim. Export fiyatı, yani yurt dışına gönderilirse fiyatı 255 bin euro. Hollanda içinde kullanacaksanız 370 bin euro. Sebebi de ÖTV. Her arabaya bu kadar gelmiyor ama yeni ve performans araçlar böyle geliyor. Bir GT daha var burada. Herhalde hayatımda ilk defa bir arada 3 tane GT görmüş oldum. Mor ve sarı LT'ler var canım. Bu 600 LT'di, bu 720S. Bu 600 LT. Burundan zaten o şeyler anlıyorsunuz. Aero'lardan anlıyorsunuz. LT'ler biraz daha track focus diye düşünebiliriz arkadaşlar. Yani biraz daha pistler için gibi. Egzozların şunlara bayılıyorum ben. Jet motoru gibi egzozları var yukarıda. Bu kanatta bir şey olmasın diye burayı bir değişik malzemeden yapmışlar. Yapıyorlar yani LT'lerde. Sıkıntı olmasın diye. Bak 720'de ortada egzozlar. GT'de de aşağıda. Öyle seviye düşüyor gitgide. <laughs> Şu sarıyla mor yan yana bir görelim. Güzel. Sarıyla mor güzel durur yan yana. 911 ve R34. <laughs> Şimdi yukarıya çıkalım bir. Yukarıda klasikler var. Baya güzel bir yer ya. Çok da büyük. Evet. Burada çok güzel klasik araçlar var. Morgan'lar. Morgan Plus 4. 2006 model. 61 bin kilometrede ve fiyatı 56 bin euro. Şu en pahalı Morgan burada bu sanırım. 220 bin euro fiyatı var. Ve kaç modelmiş bu? 2009 model fiyatı var. 4300 kilometrede. Çiçek gibi. Hani almam da güzel araba. İngiliz arabaları nedense bir problemli geliyor bana ya. İşte McLaren o yüzden böyle ha deyip alamıyorum yani. Ha deyip alsam o mavi McLaren mesela çok güzel. Evet, finalimizi buraya geldiğimiz araba için yapacağız. O araba için geldik yani buraya. Cümleyi nasıl saçmaladım öyle.
AMG GTR Roadster. GTR da üstü açık olunca hiç ciddiyeti kalmıyormuş gibi geliyor ama Formula 1'den o kadar alıştık ki şu burna çok hoşuma gidiyor ya. <laughs> Mercedes sahipleri de hiç darılmasın. Mercedes sürmek çok sıkıcı ya. Vallahi çok sıkıcı. Bizim Turbo S de aynı. Turbo S'in de çok farkı yok. Sıkıcı arkadaş. Manuel olmuyor. Manuel olması lazım arabanın ya. Bir arabanın kendine bağlama... Düşünüyorum düşünüyorum R34'ü niye çok seviyorum diye. Birinci sebebi manuel olması. İkinci sebebi çuf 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 turbosu var. Üçüncü sebebi de şekli şemali. Vallahi bak. Hızı mızı umurumda değil ya. Çok güzel. Ama bu arabayı alsam ne olacak? 5 tane saçım var, onda gidecek. Üstü açık. <laughs> Araba çok güzel ama. Arabayı şey yapmayalım. 488 GTB 225 bin euro. 22.800 kilometredeymiş. Ferrari alan şu renkli alıyorsa yani ne bileyim. Bir sıkıntı vardır. Bak şimdi kırmızıya bakalım. Kırmızı daha pahalıdır bundan. <laughs> Kırmızı çünkü. Arkadaş 3 kuruş fazla olsun kırmızı olsun. Değil mi? Karbon seramik frenler. Karbon seramiklere de alışmışız. Kaliperin sarı olması lazımmış gibi geliyor ama değil. Evet, Spider. Kilometreleri yakın arkadaşlar. 50 bin euro fark var aralarında. Tamam o kupe bu Spider ama ben zaten kupeyi tercih ederim alsam. 50 bin euro fark var. Neden? Kırmızı. 3 kuruş fazla olsun kırmızı olsun ama bu 50 kuruş fazla. 50 bin euro fazla. Evet. Buraya bu araba için geldik arkadaşlar. Miami Blue GT3. Manuel. Club Sport. 918 Spider koltukları var. Full bucket seat. Çok güzel. <laughs> Ne diyeceğimi de bilemiyorum. 18 bin kilometrede. Çok çok güzel bir araba. Rengi için değil, manuel vitesi için. Ama biraz daha ucuz siyahları var mesela. İstemiyorum ya siyahta. Siyah da olmasın arkadaş ya. Temizlemesi ayrı dert. Görüntüsü ayrı dert. Bıktık siyah arabadan vallahi. 3 tane peş peşe siyah Supra aldım. Yetti gayrı. Fiyatı bu. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu 200 bin lira. Aşağıdaki 570S bundan ucuz. 30 bin lira ucuz. Bu 2018 570S 2017 model. Aralarında 30 bin euro fark var. Ama bu o kadar zor ki bunu bulmak. Bak manuel bulacaksın. Club Sport olacak. Lift opsiyonu olacak. Ve 991.2 olacak yani. Şu 991.2'nin manueli, Club Sport'u lift olan diyelim direkt ya. Bak ama şimdi hani yurt dışına satılsa yani Almanya fiyatı mesela 179 bin euro. iPhone'cum kendi kendine odaklar mısın ya? İleri gelip geri gidiyorum. Tamam kendin yap. Allah Allah her şeyi benden bekleme. Onları kendin hallet. Arabanın kendisi güzel. Ben içine oturdum. 10 dakika vakit geçirdim içinde. İçinde orada burada birkaç yerde çizikleri falan var ama neyse onları affettik yani sıkıntı yok. Onları hallederiz de dediler. Bizim şimdi Turbo S'e bakıyorlar aşağıda. Ya ama Turbo S ile bunun arasında çıkacak 60-70 bin fark. Düşünüyorum ulan Turbo S birincisi daha hızlı. İkincisi sunroof'u var. <laughs> Üçüncüsü koltuk ısıtma, koltuk soğutma var. Radarı var. Aktif cruise olmuş oluyor işte. Öndekiyle aktif cruise kurabiliyorsun. Öndeki arabayı takip ederek yol gidiyor.
Şimdi daha sessiz diyeceğim. İşte bu daha sessizi dezavantaj mı, avantaj mı? Tabii ki dezavantaj. Porsche olunca biraz sesi çıksın istiyorsun. Çıkmıyor arkadaş, sesi çıkmıyor. Neyse, elemanlar geliyor. Bakalım bizimkini bir fiyata saymışlar mı? Ne yapmışlar, ne etmişler göreceğiz. Bence 120 derler maksimum. Çünkü dealerlarda bayılırlar böyle öldürmeye arabayı. Bakalım. Maksimum 120 diyecekler. Evet arkadaşlar, arkadaş geldi. Dedim ne yaptım, baktım Turbo S'e. Turbo S bizim için çok eski diyor. 2015 model diyor. Biz onu burada satılığa koyamayız diyor. Yani biz o kadar eski arabalar koyamıyoruz satılığa diyor. Anahtar aldım burada. O kadar eski arabaları koyamadığımız için satılığa başka Porsche dealerlara gönderdik arabayı diyor. Onlar şu an bid yapıyorlar dedi senin arabaya. Maksimum kaç verirlerse o kişiye satabiliriz ya da sana söyleyebilirim deal dedi. Şimdi GT3'lerle alakalı, bu 991.2'lerle alakalı bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Top speed sonraki GT3'ler kadar aynı. 0-100 3.9 yazmışlar ama daha hızlı. Onu söyleyeyim. 3.9'dan daha hızlı. Bu arabanın eski GT3'ye göre kötü olan tarafı aerodinamikleri. Yani pistteki aerodinamikleri. Normalde yüksek hızdaki aerodinamikleri bir tık daha sleek, daha yüksek hız yapabiliyor. Mesela yeni GT3 RS, 992 GT3 RS izlediniz mi bilmiyorum. O kadar çok aerosu var ki, o kadar çok aerosu var ki top speed kaç biliyor musunuz? Bak 525 beygir. Bu 500 beygir. 320 yapabiliyor. Öbürü 525 beygir ve yaptığı top speed 296. 300 <laughs> vuramıyorsunuz yeni RS'te. Çünkü tamamen pist odaklı yapılmış bir araba. Torku bu kadar yok. Daha düşük torku var. Ama işte pistte de içinden geçer bunun tabii de tabiri caizse. Ama normal kullanımda biz pistte çıkmıyoruz arkadaşlar şimdi. Yani eğri oturup doğru çıkmıyoruz ya. Çıkmak ister gönül ama çıkmıyoruz yani. Çıkamıyoruz. Ama hani normal kullanım olarak düşününce bu daha iyi geliyor insana. Ve burnu, emin olun, 992'nin arkası çok güzel. Bak 992'nin arkası gibi hiçbir arabada yok bence. O Swan Neck Design şey olsun, kuğu boynu <laughs> tipi kanadı olsun vesaire. O çok daha güzel. Ön tarafı çok kötü 992'nin mesela. Bence bunun ön tarafı 992'nin ön tarafından çok çok daha güzel. Anahtarı almışken şöyle size içini de bir göstereyim. Arkadaşlar koltuklar dediğim gibi karbon koltuk ve 918 Spider'dan gelen koltuklar. Oturdum. Oturması, çıkması, kalkması çok rahat. Şöyle arka tarafta da Club Sport paketin roll cage'i var. Yani kafesi var diyelim. Sevmediğim yerlerini söyleyeyim size içeride. Öncelikle şu maviler. Arkadaşlar her şey iyi güzel de bunlar niye mavi? Beğenmedim. Sadece siyah olsa çok daha güzel. Gauge'lerin şey olması güzel. Beyaz olması güzel. Fena değil. Siyah olmasındansa böyle olması bir tık daha iyidir. Ama genel olarak hani bir sıkıntısı yok. Araba iyi durumda. Önemli olan bu ya. Bak. 3 pedal var arkadaşlar. Daha ne olsun. 3 pedal var. Dördüncü de var diyecekler şimdi. Footrest arkadaşlar. Hep GTR'de yıllarca soruldu.
Ne kadar short shift o kadar güzel ki. Muazzam. İşte bu adamın aklını çeliyor. Çünkü diğer arabalara bağlanamayıp tap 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 böyle değişmesinin sebebi herhalde otomatik olması, artık onu şey yaptım. Bunu lease'le falan alırsam biraz da ödemesi uzun sürerse hemen satamam hem. Hem şirketin üstüne alırım. Hem şirketin vergilendirmektense arabaya yatırmış oluruz. O masrafı falan vergiden düşülüyor ya. Öyle daha avantajlı oluyor. O yüzden aradaki farkı cebimden çıkaramam arkadaşlar bu kadar para. Para bana yok bende. Ama <laughs> şirketin üstüne alabilirim yani. Bence öyle olur olursa. Ya rengi falan güzel. Miami Blue. Okey. Çok güzel. Keşke şu içerileri yapmasalardı. Vallahi ben onları söküp söküp boyayasım geliyor. Emniyet kemerleri bir tek okey bence bu renkte. Ama şu iç taraflar bir karbon paket yapsaydınız 10 kat iyiydi ya. Ay ama yani çok sıkıntı değil. Çok büyük problem değil de işte genel olarak böyle. Bak burada koltuk ısıtma, koltuk soğutma var Turbo S'te. Karbon seat'te tabii bucket seat ne ısıtması ne soğutmasından bahsediyorum. <laughs> Burada 6 pointli harnessleri var. Yani 6 point, 6 noktadan bağlanmış emniyet kemerleri arkadaşlar bunlar. Bunlar track'te kullanıyorsunuz. Şöyle orijinal 10 numara, çok güzel. Ama bunları normal yolda kullanmanız yasak. Polis bunları kullandığınızı görürse normal yolda ceza keser. Çünkü normal yolda kaza anında bunların içinden hemen çıkamazsınız ve sıkıntı yani. Sıkıntı olur. O yüzden normal emniyet kullanmanızı bekliyorlar. Koltuğa ben bile sığdım. Koltuk tam böyle cuk cuk oturdu. Hani karbon bucket seat alsan ne kadar oturur, bu kadar oturur. Bu nasıl önemli oluyor arkadaşlar? Virajlarda çok güzel oluyor. Hollanda'nın o vazgeçilmez dağ yolları, o virajları, virajlı yollar. Hollanda dümdüz arkadaşlar. Vallahi buraya gelirken uykum geldi ya. Utrecht'e gelene kadar uyuyordum az daha. O kadar düz ki, o kadar sıkıcı ki yol. Ama çok düz yani. Çok güzel. İnsan güzelliğinden şikayet eder mi? Ya buraya ilk geldiğimde dedim ki ya ne kadar güzel ya yollar. Şuna bak, inanılmaz yol, dümdüz falan. Arkadaş sıkıcı oluyor ya. <laughs> Biraz git, bir daha git. Sıkıcı oluyor. Değişik köylere gidiyorum artık yol keşfetmeye falan. Neyse. Araba böyle arkadaşlar genel olarak. Buna bakmak için geldik. Baktık. Ne olur ne olmaz bilmiyorum. Videonun sonunda bilmiyorum ne olur. Bir de şöyle bir şey var. Bu videoyu izlerseniz zaten büyük ihtimal almamışımdır arabayı. <laughs> Değil mi? Alacağım arabayı önceden göstermiyorum genelde böyle. Aldım diye gösteriyorum. İzlediyseniz almamışızdır. Neyse hadi. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşürüz. McLaren'da aklım var. Çünkü 30 bin euro daha ucuz. Kilometresi de çok iyi. 25 binde daha. 2017 model. Ama yok yani. Gene sıkılacağım ondan. Diyeceğim gene otomatik. Hızlı gidiyor işte. Turbo S zaten hızlı gidiyor ki. 620 beygir Turbo S. 4 kişilik bir de fişek gibi gidiyor yani. Çoluk çocuk da binebiliyoruz ona. Mantıklı gelmiyor ki. <laughs> Turbo S daha iyi o zaman zaten 570S'ten. Değil mi?
Neyse hadi. Gene saçmaladık bayağı bir. Lafı da uzattık. Rolls Royce varmışlar. Şurada hiç bakmadık Rolls Royce'a. Ana. Ne kadarmış o? Şuradan okuyayım size arkadaşlar. Ghost. Rolls Royce Ghost. Bir şeyde gözlerim iyi arkadaşlar. Yani bir şeyim iyi, onu da gözlerim diyecektim. Yanlış söyledim. Bir şeyde gözlerim iyi diyorum. Abi Türkçe de yok zaten. Bak buradan okuyabiliyorum bunu. Maşallah deyin bak, nazar değmesin, yarın görmem falan ondan sonra. Rolls Royce Ghost 6.6 V12 139.950 Euro diyor arkadaşlar. Şurada 3x yaptım, iPhone bile okuyamıyor. Şöyle bayağı uzak. Evet, Rolls Royce'un kendisini de gösterelim. Kendisi de böyle. Hemen gitmeden şuradaki Lexus'ları çok hızlıca gösterelim. Louwman bu arada Hollanda'nın Lexus ve Toyota bayisi gibi bir şey. Öyle düşünebilirsiniz. Buradaki bütün Toyota bayileri falan bunlara bağlı. Şu ES300H Business Line 49.000 Euro. Kilometresi neymiş? 17.000 kilometreymiş. Bak gözlerim bozuldu. <laughs> LS500H bu da 48.000 kilometre, 46.000 kilometre demiş. 84.000 Euro. Şurada RX'ler var. Bizim Japonya'daki RX'in aynısı. Şunların hepsi. Ve şu aynısı daha doğrusu. Diğerleri F-Sport gibi. Bu bizimkinden. Burada ne diye geçiyormuş? Executive Line diye geçiyormuş. Japonya'da Virgin L diye geçiyordu. <laughs> Virgin L, Lüks. 60 bin kilometrede ve 53 bin euro. Biz Japonya'dakini 35'e satıp geldik. Euro'ya çevirince tabii yen düşük yapıyor. Şu da sunroof'u güzelmiş ama bunun bak. Bizimki böyle açılmıyordu. Bu yenilerinden herhalde. Yeni olması lazım. Bakalım. 2021 modelmiş. Evet. 86 bin euro. Şurada yine bir RX var. Onu geç artık. Yeni NX. Yeni NX'ler 80 bin euro civarında. Böyle 0 kilometre. Ön tarafı güzel. Değişik ama güzel. Biraz daha asi duruyor. Burnunu biraz daha ileri çıkartmışlar. Bunun burnu mesela böyle. UX bu. UX yani. Onun biraz daha sharp. Bak bunda geriye doğru gidiyor. Mülayim duruyor pek. Ama bu biraz agresif duruyor. Agresif yapmışlar. 39 bin euro UX'ler. Bu UX'ler bu arada CHR'ın şasisini kullanıp yapılan Lexus'lar. Öyle düşünebilirsiniz. Arkadaki görüş açısı biraz daha büyük, geniş. CHR'lar da böyle daraltıyor iyice görüntüyü. Bu bir tık daha iyi. 53 bin kilometrede 36 bin euro. Burası muazzam yalnız. Oturma yeri, kahve yeri falan. Oturup burada kendinize kahve yapabilirsiniz, içebilirsiniz. Bayağı güzel. Bu anahtar da elimde kaldı. Gidip vereyim adama ya. GT3'nin anahtarı. F-Sport var burada bir tane çok güzel bak. Mavi. Cam arkada olduğu için oradan ışık geldiği için koyu görünüyor da o kadar koyu değil. Bu kadar koyu. <laughs> Şu an gerçek rengi görünüyor. 93 bin euro imiş. 450H. Böyle rampalara dizmişler. RC 300H. Hem böyle sportif görünümlü hem de az yakan araba istiyorsanız arkadaşlar RC 300H'ler güzel. Hibrit çünkü. Gitmeyen güzel bir spor görünümlü araba. <laughs> Adamlar bizim arabaya bıraktı. Baktılar, sürdüler. <laughs> Bu nasıl bir park oğlum? Böyle bir park çeşidi mi? Çizginin üstüne bırakmış bir de. Ya adamlar arabayı niye saydı arkadaşlar? Gülsem, söylesem küfür edersiniz, o yüzden söyleyeyim. 105 dediler arabayı dedim. Lan ne diyorsunuz? Saçmalama. 105 falan bırak. 118 deseniz dedim bile kabul değil. Ben dedim gidiyorum. Hadi bakalım. Kendinize bakın. Bu videoyu izlediğinize göre almadık tabii ki arabayı. Sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet. Çiçek ya çiçek. <laughs> Aç sportu. Egzoz Apple CarPlay'e bağlanınca şey gitti. Sport açınca egzoz sesini söyle. <laughs>